Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Şimdi şu anda ateş ve toprak elementlerini çektik. Hava ve su elementi burçlar için bu ay onları neler bekliyor ile ilgili bir bakım yapmayı niyet ediyorum. Her ay olduğu gibi ve her videoda olduğu gibi bir melek kartı alarak başlıyor olacağım. Karıştırmaya başladım. Önce hava elementiyle başlayalım. Oo! <laughs> Yalnız bu bir önceki yayında çıkan kartlara çok benziyor. Bunların hepsini alamayız arkadaşlar. Bunların hepsi ama bizimle olduklarını bilelim. Spesifik bir meleğimizi alalım. Hava elementiyle başlıyorum. Rüyaların kılavuzu, rüyalar, anlam ve rehberlik. Başka var mı diye hadi bir tane daha soracağım. Evet. Hayallerin kanadı, hayaller, ilham, gerçekleştirme. Oo, hava gruplarının kalbinde yangın var. Hadi bakalım bu yangını hayallerinizi gerçekleştirmek için kullanın inşallah diyorum. Evet. Hazırsanız başlıyorum. Şimdi hava elementi doğum haritanızda yüksek olabilir. Aynı zamanda hava elementi burçlarla ilgili stelyumunuz ağırlık basabilir. Ne demek istiyoruz? Kova, ikizler, terazi burçlarından çokça etkisini alıyor olabilirsiniz. Güneşiniz, yükseleniniz, ay burcunuz bu burçlardan olabilir. Önce hava ile başlayacağız. Sonra su elementine geçiyor olacağız. Bakalım hava elementi ile ilgili bu ay onları neler bekliyor ile ilgili bir açılım <clears throat> olmasını niyet ediyorum. Tekamülde en uygun yanıtları alıyor olacağım. Evet. Maneviyatımızda yükseldiğiniz, hatta manevi anlamda da birilerinden destek aldığınız, özellikle eril <clears throat> birilerinden destek aldığınız bir dönemden geçiyorsunuz. Burada özellikle bu güç, aldığınız bu güçle birlikte zafere doğru ilerlediğinizi görüyoruz. Hadi bakalım. Zafer çok yakınımızda. Evet. Başka neler bekliyor sevgili hava elementi burçlarımızı? Evet. Şu an bu zafere doğru giden yolda aslında konfor alanınızda kalmakla ilgili bir soru işaretiniz var. Konfor alanınızda kaldıkça aslında hayallerinize ulaşmakta gecikme yaşıyor olabilirsiniz. Biraz daha sahip olduklarınızın üzerine titriyor gibi görünüyorsunuz burada. Ama hayalleriniz için konfor alanından çıkmanız gerekiyorsa belki bakış açınızı değiştirmek, belki farklı adımlar atmak, alandan dışarıya değişime doğru kucak açmak size iyi gelecek gibi görünüyor. Bakalım başka neler var görmemiz gereken.
Evet, şöyle. Evet. Kılıç yedilisiyle aslında zarar da görmüşsünüz. Belki de konfor alanınızın dışına itilmişsiniz yani. İtmeye çalışanlar olmuş. Yani bunu biraz tabii şerefsizlik olarak görüyoruz burada ama hayrınıza hizmet etmeye çalışmış. Hatta işte burada mücadele alanları da gerçekleştirilmiş görünüyor. Siz biraz daha nasıl diyelim, bu anlamda yeni sağlam kararlar alarak başlayacaksınız ama çok büyük değil yani. Örnek veriyorum. Hayalinizde bir araba almak vardır ama ben küçük bir başlangıç yapayım, tekerini alarak başlayacağım gibi ilerleyebilirsiniz. Örnek veriyorum yani işte bugünden yarına yapabileceğiniz bir iş olmayabilir. Ama öyle küçük bir başlangıç yapayım demişsiniz ve daha büyüteceksiniz bu başlangıçlarınızı. Daha sağlam kararlılıkla ilerleyeceğinizi görüyoruz. Çünkü kupası daha sağlam, hatta böyle aşkla, sevgiyle, tutkuyla harekete geçeceğiniz bir başlangıç işaret ediyor. Biraz önce şey demiştim ya, kalbinizde yanan bir şeyler var. Hayalinizi gerçekleştirmekle ilgili. Oradaki yanan ateşi belki de kupası su grubunun da şeyidir, bu kartıdır. Ateşinizi belki de duygusal anlamda yapacağınız bir başlangıçla da söndürebilirsiniz diyelim. Burada tabii ki bir muhakeme süreci de var sizin için. Ama merak etmeyin, bu mücadelenin sonunda zafer sizin olacak. Görüyoruz ki Mart ayında hangi konularla ilgili mücadele ediyorsanız ve geçmişten getirdiğiniz bu mücadeleleri artık zaferle sonuçlandıracağınızı görüyoruz. Çünkü çok acı çekmişsiniz bu noktada. Çok zarar görmüşsünüz. Ama artık bunun daha büyük bir zararı yok. Yani kılıç 11'lisi yok destelerimizde ve çekebileceğiniz en yüksek acıyı çekmişsiniz görüyoruz. Ve o savaştan sonra yeniden doğumla açığa çıkacaksınız. Çok güzel. Peki. Ölüm kartı kötü gibi görünse de aslında bir öncekinden çok başka bir başlangıçtır ve gerçekten beyaz çiçek de aslında özgürlüğünüzü de ele aldığınız, özgürlüğünüzle birlikte açığa çıktığınız bir varoluştur. Biraz daha belki ukala gelecek bazılarınıza, belki biraz daha keskin, öfkeli geleceksiniz bazılarınıza ya da belki böyle açığa çıkacaksınız. Burayı belki yönetmeye ihtiyacınız olabilir. Yani ukala tavırları da belki etrafınızda varsa dikkat etseniz iyi olabilir. Ve evet, mücadele eylemlerinizle aslında devam edecek bu.
Bu yeniden doğuş süreciniz. Bu kartımızın ikinci gelişi. Ve ben şöyle kapatayım. YouTube'dan RTÜK vardı eskiden. <laughs> Hala var mı bilmiyorum da. Televizyon izlemediğim için bilmiyorum arkadaşlar. Hiç televizyon izlemiyorum. Bazen Netflix'te sevdiğim, çekildiğim dizileri izliyorum sadece. Televizyona zaman ayırmıyorum. Bence zaman kaybı çünkü içerikler gerçekten eskisinden daha kötü. Yani 86 doğumluyum. Bizim zamanımızda daha sorgulayıcı içerikler vardı en azından. Şimdi hep benzer haberler, benzer içerikler bana bir katkısı olmadığı için izlemiyorum. Ta üniversite yıllarımdan beri izlemiyorum aslında. Liseden sonra bıraktım izlemeyi. Liseden sonra zaten ne zaman oluyor? Evet, bir 20 yıl olmuş. 2004 mezunuyum. 20 yıl olmuş. Evet, 20 yıldır televizyon izlemiyorum. <laughs> Evet, ironik oldu. Tamam, özür diliyorum sevgili hava grubu dostlarım. Burada biraz bu dönem özellikle kendi fıtratınızda aslında her ne kadar hava elementi olsa da burada ateşten de sudan da destek alacaksınız. Çalışmalarınıza bunları ekleyebilirsiniz. Ben şu ana kadar denk gelmedi ama burada bir mesaj alma ihtiyacımız var bence. Özellikle mücadele ederken, başlangıçlar yaparken değnekleri çokça gördük çünkü. Burada bir kupası da görmüştük. Bunlarla birlikte açığa çıkarak aslında güzel bir sözleşmeye, güzel bir başarıya imza atacaksınız görünüyor. Şimdi hangi elementin hayvanına denk düşer bilmiyorum ama özellikle bu dönem belki meditasyonlarınıza hayvanlardan destek alarak açığa çıkabilirsiniz. Evet, ruh hayvanlarından bir desteden geldi ve evet, Yusufçuk ruhu gerçek yanılsamanın ötesindedir dedi. 22 numaracık kartı ile geldi. 4 bize istikrarı verir. 22 zaten rehber bir mesaj içerir ve dengeyi de ifade eder ve Yusufçuk aslında dönüşümün tacıdır. Burada dönüştürmeniz gereken bir şeyler olduğunu görüyoruz. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek ve sıfırdan başla diyor sana. <laughs> Yani çok güzel. Sıfırdan yeni temiz bir başlangıç yaparak başla diyordu. Devam ediyorum.
Evet, kupa beşlisiyle yoksunluk çekmişsiniz. Belki de yoksunluk çektirdiniz ama artık bu kaybettiğinize odaklanma çizgisinden kopmanız gerekiyor. Kaybettiklerinize değil, kazandıklarınıza odaklanacaksınız. Ve bununla ilgili bir mücadeleniz söz konusu. Evrenin size sunduğu farklı fırsatlar olacak. Lütfen gözünüzü dört açın. Çünkü kupa dörtlüsü sadece önündeki kupalara odaklanır ve evrenin farklı sunduğu fırsatları görmezden gelir. Ve bunun için de belki yeni fırsatlar için mücadele edecek ve çok güzel fırsatları yakalayacağınızı görüyorum. Ki siz gözünüzü dört açarsanız o fırsatları yakalıyorsunuz büyücü kartıyla. Bunu ifade etti kartımız ve gerçekten dedim ateş elementiyle çalışmanız iyi olabilir bu dönemde. Hava grubu çokça konuşuyordu. Tamam, süper. Ay kartı bize biraz belirsizlikleri, korkuları ve kaygıları da anlatabilir. Burada yine endişeye, kaygıya mahal yok. Rehberleriniz yanında, melekleriniz yanınızda ve evrenin size sunduğu farklı fırsatlar var dedim. Ve dünya kartıyla tamamlanacağınız bir aya imza atacaksınız günün sonunda. Biraz mücadeleci geçecek. Ama zaten mücadelenin en büyüğünü geride bırakmışsınız. Sadece sakinlikle, sadece o kalbinizde yanan ateşin ışığı neyse sizin hayalleriniz, onu gerçekleştirmekle ilgili yolda kalmanız öneriliyor. Burada size bununla ilgili bir rehberlik var. Bakalım yüksek benliğinizden mesajlar neler olacak? Hava grubuna torpil geçmiş oldum. Diğer elementlere ruh hayvanları ile ilgili bir şey almadık ama evren dengeyi sever. Evrenden mesajınız yok arkadaşlar. Yüksek benliğinizden mesaj alamadım. Evrenden mesajınız var mı? Benim söyleyeceklerim dışında yok sanırım. Tekamüle en uygun yanıtların olmasını niyet ederek yayını açıyorum biliyorsunuz. Yardım iste, zayıf olduğun için değil, güçlü kalman gerektiği için yardım iste. Daha fazla güçlü olmak için de yardım isteyebilirsiniz. Çekinmeyin bu noktada diyor evren sizin için. Bulunduğun yolu değiştirmek için hala zamanın var, hiçbir zaman geç değil dedi. Sıfır kartıyla yeni bir başlangıç yapacaksınız zaten. Şifa olsun şimdiden. Yeni başlangıçlarınız en yüksek iyiliğinize olsun. Başka evrenden mesajımız var mı? Bir tane daha geldi. Temel ihtiyaçlarına odaklan dedi. Bu dönemi biraz daha rehberlikle, kendi iç huzurunuzda, sakinliğinizde geçirin. Temel ihtiyaçlarınızı karşılayın. Masraflardan kaçının diyelim. Başka var mı? Evet. İstediğinden daha fazlasını hak ediyorsun dedi. Ve başka var mı?
Evet, başka da var. İyi şans sana bazen kötü şansmış gibi gelebilir. Ayrıntılara dikkat et dedi. Diğer kartımız da böyleydi. Evet, başka var mı? Başka yok. Şifa olsun. Burada duyduklarınızdan, burada gördüklerinizden çok daha güzeli hayatınızda gerçek olsun, somutlaşsın niyetiyle. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Şimdi su grubu burçlar için, su elementindeki burçlarımız için devam ediyor olacağım. Evet, hoş geldiniz. Su elementindeki burçlar için devam ediyoruz. Su elementinde kimler var? Akrep, yengeç ve balık burçları. Akrep'te biraz ateş de var ama genel olarak su olarak geçiyor literatürde. Şimdi herkesin doğasına uygun bir melek kartı aldık. Zaten her yayınımızda bir melek kartı ile başlıyoruz. Yine öyle başlayacağız. Bakalım bize kim gelecek? İç huzur, dinginlik ve denge dedi. Bir arpla açığa çıktı. Bu dönem özellikle kendinizi, o huzurun sesi sizin için neyse onun müziklerini dinleyebilirsiniz. Kimimiz için piyano, kimimiz için keman, kimimiz için arptır bence. Başka var mı? Bir tane daha var. Işık köprüsü, manevi bağlantı, spiritüel yolculuk ve aydınlanma dedi. Ben melek kartlarını çok böyle başka var mı demiyorum biliyorsunuz. İçimden geldi. Bir önceki hava elementi burcuna da iki tane çektik. Mart ayı bize dönüşümü hatırlatıyor. Baharın gelişiyle yeniye kucak açmamızı hatırlatıyor. Bakalım bu ay bizi neler bekliyor diyelim. Zamansız zamana bir açılmamasına niyet ediyorum. Bunu başka bir zamanda da denk gelip izleyebilirsiniz. O zamanki hayatınıza ışık olmasına niyet ediyorum. Her türlü ışık olsun. Niyetimiz böyle. Tekamülünüze en uygun yanıtları almaya niyet ediyorum. Şimdi su grubundaki elementlerimiz, yani su elementi aslında bu yayını kimler izlesin? Haritasında su elementi yüksek olan arkadaşlarım izleyebilir. Güneş yükselen ya da ay burcu akrep, yengeç, balık olan arkadaşlarım izleyebilir. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin burcuna uygun bir şekilde ise eğer dinleyebilirsiniz. Ve haritanızda dediğim gibi bu burçlarla ilgili stelyumunuz yüksekse dinleyebilirsiniz. Tekamülünüze en uygun yanıtları alıyor olacağım. Bakalım. Maneviyatımız zaten Mart ayı komple Ramazan'la geçecek aslında. Maneviyatımızın yükselmesine niyet ediyoruz.
Güzel bir rehberlik olmasını niyet ediyorum ve maneviyatımızla başlayacak. Biraz da böyle belki içinize çekeceksiniz. Belki dengeyi bulmak için meditasyonlarınızda dengeye odaklanacaksınız. Gene farklı kartlarım fırlıyordu. Nereye gitti? Oo, harika. Kupa altılısı geldi. Alacağım bir saniye. Alamıyordum. O kadar uzağa gitti, tırnaklarım yok. Alamadım. Kupa altılısı geldi ve kupa altılısı aslında bize hem geçmişten getirdiğimiz sevdiklerimizle ilgili olabilir, geçmişten getirdiğimiz birileriyle olan ilişkimizi anımsatırken bir yandan da aslında altı dengenin rakamıdır. Ve burada alma verme dengesini sağlayacağınız bir şeyle açığa çıktığınızı görüyoruz enerjiyle. Zaten melek kartımız dengeyle gelmişti. Tabii bu ay retrolar falan da var lütfen. O yüzden <laughs> gökyüzünü okuyarak ilerleyin. Sezgilerinize güvenin diyorum. Devam edeceğim. Bakalım su elementindeki burçlarımız için neler geliyor. Evet. Değnek onlusuyla çokça mücadele ettiğiniz alanlar olmuş diyorum geçmişte. Yakın geçmişte belki çok mücadeleleriniz oldu. Böyle geldi. Değneğin 11'lisi yok zaten. Bu mücadelenin artık sonuna gelmişsiniz ve artık gücünüzü topluyorsunuz. Bazı arkadaşlarım özellikle haritasında su elementi yüksektir ama aslan güneşi yükseleni ay burcu aslan olabilir. O arkadaşlarıma da geliyor mesaj. Çünkü güç kartı aslında Aslan Burcu'nun kartıdır ve burada egonuzu da yöneterek açığa çıktığınızda gücünüzü elinize topladığınızı görüyoruz. Kupa üçlüsüyle harika sözleşmeler, sevdiklerinizle birlikte kutladığınız anlar olacak burada. Sözleşme değil de tam olarak kutlamalar diyelim, böyle bir şeyleri kutluyor olacaksınız Mart ayında özellikle. Hadi bakalım. Şifa olsun şimdiden. Evet. Değnek ikilisiyle yine sağlam kararlarla açığa çıkacaksınız. Ve çok dengeli bir varoluşu görüyorum burada. İki değnek ikilisi dengeyi gösterir bize. Ve gerçekten çok of ya, harika görünüyorsunuz ya gerçekten. Müthiş. Güzel kartlar geliyor sizin için, mesajlar öyle. Tılsım onlusu çok değerli hissedeceğiniz, kendinizi çok değerli hissedeceğiniz dostlarınız ve etrafınızdaki kişiler de sizin ne kadar değerli olduğunun farkına varacağı bir Mart ayı sizi bekliyor. Ve aslında ilahi adalet sizin için denge için çalışmış, adalet için çalışmış, sizin için çalışmış ve aslında o dengeyi, o adaleti hem siz buna sağlamak için mücadele ettiniz belli ki, hem de artık zaten ilahi adalet tecelli bulmuş ve dengeyle açığa çıkıyorsunuz arkadaşlar.
Çok güzel. Buna niyet ettiyseniz öyle olsun diyorum. Kesinlikle kayıplar, yoksunluklar geride kalmış sizin için. Ve evet, yeni sözleşmeler yapıyor olacaksınız. Burada biraz daha ateş elementini görüyoruz. Biraz daha başlatıcılıkla harekete geçeceksiniz belki de. Biraz bekleme enerjisine görüyorum sizi ama yani bu vereceğiniz kararlarla ilgili belki ateş elementiyle ilgili çünkü. Belki ateş elementinizi yükselterek açığa çıkmanız gerekebilir. Yapacağınız sözleşme her neyse buradan sonra biraz beklemede, biraz inzivada geçirebilirsiniz belki. Ardından imparator olarak açığa çıkıyorsunuz. Maddi manevi gücünüzü elinizde tutarak açığa çıkacaksınız. Cinsiyete takılmayın lütfen. Peki başka neler var? Su elementi için mesajlarımızda. Müthiş. Tılsım dokuzlusuyla açığa çıkıyorsunuz. Kupa yedilisi tüm elementlere çıktı neredeyse, yanlış hatırlamıyorsam. Bu ay hepimizin kafası biraz karışacak muhtemelen. Gökyüzü de karışık çünkü Venüs'ün retrosu, Merkür'ün retrosu, Güneş Neptün kareleri vesaireler. O yüzden hakkımızda hayırlısı olsun diyorum. Ama siz bu dönemde bu kafa karışıklığından aklınızı ve zihninizi, mantığınızı kullanarak aslında açığa çıkacaksınız ve burada bir dönüşüm başlatacaksınız gibi görünüyor. Başka neler söyleyebiliriz su elementi arkadaşlarımıza? Evet, üçlü ilişkilere dikkat etmeniz gerekecek. Aynı zamanda etrafınızda arkadan dönen oyunlara da dikkat etmeniz gerekecek. Özellikle ayın sonuna doğru, ayın 23'ünden sonra, 27'sinden sonra ayı bitirirken etrafınızdakilere bir bu kadar değerli, bu kadar güzel bir varoluş, bu kadar dengeyle açığa çıktıktan sonra evet, elbette beşer, şeşer, <laughs> beşer insanız, kıskanıyoruz bazen. Karanlık yönlerimiz açığa çıkabiliyor karşımızdakini çok değerli görünce. O yüzden etrafınızdaki size zarar vermek isteyen kişilere karşı da dikkatli olun derim ben. Burada gerçekten Mart ayında çok sağlam bir başlangıç yaptığınızı görüyoruz. Yine bir kartım aşağı zıplamıştı. Bakalım. Evet, kupa altılısıyla başladık. Tılsım altılısıyla bitiyoruz. Kesinlikle dengeye geleceğiniz ve bu başlangıçla birlikte hayatınızdaki tüm dengelerin oturduğunu göreceğiniz bir ay olacak Mart ayı sizin için. Başka kart almak istemiyorum aslında. Var mı başka mesaj diye bakalım. Çok güzel geldi çünkü. Evet, varmış. Kılıç kahyası. Bu da yine mantıklı kararlar alacağınızı ama kalbinizin de sesini dinleyeceğiniz kararlarla açığa çıkacağınızı gösteriyor bize.
Başka var mı? Diyelim ve dedim. Kesinlikle hem tılsım ası hem kılıç ası bir arada. Gerçekten her nasıl bir başlangıç yapacaksınız, istikrarlı bir başlangıç olacak. Tüm engellere rağmen de mantıklı, sağlam bir karar olacak sizin için. Duygularınızı yadsımayacaksınız gerçekten. Güzel. Yine etrafınızdaki kişilerle ilgili bir mücadele alanınız olacak gibi görünüyor Mart ayında. O yüzden size uyarım, ukala tavırlarınızdan dikkat edin ya da size karşı ukala tavırlarda olanlara dikkat edin. Siz yine kalbinizi bozmayın ve geçmişi komple kökten söküp attığınız bir dönem olacak. Ölüm kartı bize kötü gibi gelse de aslında özgürlüğünüzün zafer bulmuş halidir ve yeni başlangıç halidir. Yeniden doğduğunuz halidir diyorum. Başka var mı? Şöyle kartlar çok aşağıda kalmış, kusura bakmayın. Oh, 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 oh. Kılıç onlusuyla zaten çok acı çekmişsiniz ama artık kendiniz değerinizin, kendinizi sevmenin farkındasınız ve çok güzel sözleşmeler yapıyorsunuz. Bu kartı da yine her destede sanırım çektik. Tüm elementleri güzel sözleşmeler bekliyor. Özetle bunu anladık. Son olarak var mı başka mesajımız su elementi burçlarımız için? Evet, iki kartımız daha geldi. Kesinlikle maneviyatınızın muhteşem ötesi yükselişe geçtiği bir dönem olacak bu dönem. Kılıç altısı size zarar veren konularla ilgili bir arkanızı dönüp gidiyor olacaksınız. Yanınıza da belki sadece en sevdiklerinizi alıp ayrılacaksınız diyelim. Ve müthiş geldi. Destenin altından da değnek dörtlüsünü aldık. Bu da güzel sözleşmeler ve kutlamalarla ilgilidir. Hatta evlilikle ilgili bir sözleşmeyi de gösterir bize. Nişan, düğün gibi hareketler varsa bunları da gösterir. Ama şeyin altını çizelim. Venüs retromuz 13 Nisan'a kadar devam edecek. Merkürümüz retro olacak. Ayın ortasına başlayacak. Yine alacağımız kararları gökyüzünü okuyarak, kalbinizi dinleyerek, sezgilerinize güvenerek almanızı öneriyorum arkadaşlar. Evet, şimdi <clears throat> bakalım. Yüksek benliğinizden mesajlar alalım. Sevgili element burçlarımız, bakalım. Sizin için neler söyleyecek kartlarım.
Gücünüzü kullanmak için kendinize izin verin. Sandığınızdan daha güçlüsünüz dedi. Başka var mı? Duymamız gereken, almamız gereken mesaj. Duymamız ihtiyacımız olan mesajlar önümüze düşsün. Evet, yok. Başka evrenden mesajlarımızı alalım. Hop, fırlayarak geldi. Hayal edebileceğinden çok daha fazlasıyla ödüllendirileceksin dedi. Şurada zaten ben gördüm yani o ödülleri. O kadar güzel desteklemiş ki artık hani mücadeleniz her neyse onunla ilgili verdiğiniz mücadelenin akabinde ilahi adalette sizin için tecelli edip dengeli açığa çıkmanızı sağlayacak gibi görünüyor. Çok güzel. Kolaylıkla ve sevgiyle istediklerinizden çok daha fazla sizi bulsun diliyorum. Evet, başka var mı? Başka yok. Bence görebileceğimiz güzel mesajları gördük. Ama burada gördüğümüzden, burada duyduklarımızdan çok daha güzeli hayatınızda somut bir şekilde gerçek olsun diliyorum. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Kanala abone olduğunuz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.